Günaydın. Evet.
Ben hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Ya ne kadar güzel söyledin öyle.
Teşekkür ederim.
İnanılmazdı.
Teşekkürler.
İnanılmaz. Ay siz niye dönmediniz Murat? Hadise adına konuşuyorum da.
Ha, anladım.
Sesim biraz o yüzden.
Sesi biraz kısık.
Geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Ama gerçekten söylemesi çok zor bir şarkı söyledin.
Ben teşekkür Evet.
Bir de bir kadın şarkısı. Kadın şarkısı yani.
Ve kadın şarkısı söyledin. Ama çok güzel söyledin. Gerçekten çok güzel söyledin.
Evet. Evet, çok güzeldi.
Gökhan niye dönmediniz siz?
Teşekkür ederim.
Murat sen ne dönmedin?
Hayır, Hadise soruyor, ben sormuyorum.
Ha, o zaman Murat ben
Konuşamıyor ya.
Hadise soruyor şu an.
performansı daha iyi olabilir diye düşündüm açıkçası.
Olabilir de şu an inanılmaz heyecanlıyım.
Evet.
Gerçekten.
Yani naçizane fikrimizi söylüyoruz aslında. Performansta bir yanlış yoktu ama etki çok şey kaldı hani.
Onu ben de hissettim, evet. Biliyorum.
Çünkü Amy Winehouse bunu öyle bir söylüyor ki böyle bir şey oluyor orada. İşte bir erkek vokal bunu söylerken aynı etki yaratması için başka yerlerden vurması lazım. Orada birazcık kusura bakmayın öyle bir düşündük.
Seni biraz tanıyalım. İsmin nedir?
İsmim Mehmet. 26 yaşındayım.
Mehmet.
Öğrenciyim.
Öğrenci.
Almanya'dan katılıyorum ben. Bir dönem okumaya geldim İstanbul'a ve bu şansı değerlendirmek istedim. O yüzden buradayım.
Hangi şeyi?
Hamburg'a yakın Lübeck.
Ha biliyorum.
Evet.
Evet. Berlin'e de yakın.
Evet, 3 saat falan.
Evet.
Ufak tefek aksaklıkları tabii ki Hadise de duydu ama
Ben de farkındaydım onların ama
ses kalitenin farkında tabii ki o da.
kontrol edemedim o an.
Güzeldi, gayet performans.
Peki. Hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hadise'nin takımınız.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoş geldin. Teşekkür ederim.